Evet, şimdi İhlas Suresi'nde bize anlatılan Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah'ı özetle bir kere daha tekrar edelim. Bakalım bizim kafamızdaki tanrı anlayışı ile Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Allah anlayışı birbirine uyuyor mu? Allah ahad oluşu dolayısıyla sınırsız, sonsuz, zerrelere, cüzlere ayrılmaktan beridir. Allah Samet oluşu dolayısıyla öyle bir tümel varlıktır ki ne kendisine bir varlığın girmesi veya katılması söz konusu olabilir ne de kendisinden ikinci bir varlığın çıkışı, meydana gelişi. Hiçbir eksiği, noksanı ve bu yüzden bir şeye muhtaciyeti düşünülemeyecek olandır Allah. Allah, lemyelit oluşu dolayısıyla kendisinden meydana gelecek ikinci bir varlığın mevcudiyetinden söz edilemez. Allah, lem yület olması dolayısıyla kendisinin meydana geldiği öne sürülecek ne bir tanrı ne de herhangi bir şey olarak ikinci bir varlık mevcut değildir. Lem yekün lehu ve ahad oluşu dolayısıyla mikro ya da makro planda onun dengi misli benzeri ikinci bir varlık yoktur ahaddır. Bilelim ki ilahiyat ile din ile ilgili bütün konuların başlangıç noktasını Allah nedir sorusunun cevabı oluşturur. Bu sualin cevabını verenler ise ya hayallerinde tasavvur ettikleri bir tanrıya göre konuşurlar ya da Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın açıkladığı Allah'a göre düşüncelerine yön verirler. Biz Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah'a göre bu konunun iç yüzünü göstermeye çalıştığımıza göre gene Hz. Muhammed Aleyhisselam tarafından yapılan tanımlamalar ile Allah'ı anlamaya çalışalım. Ki böylece Allah'ın bugüne kadar ve günümüzde sözü edilen Tanrı ile hiçbir benzerliği olmadığını vurgulayalım. Yukarıda anlatmaya çalıştığımız ahad olan Allah gene Hz. Muhammed Aleyhisselam tarafından bize ulaştırıldığına göre haydır, alimdir, müriddir, kadirdir, semidir, basirdir, kelimdir. Evet demek oluyor ki ahad olan Allah aynı zamanda Yukarıdaki isimlerle işaret edilen vasıfların da sahibidir. Bir başka ifadeyle Allah ismiyle işaret edilen varlığın hay, alim, mürid, kadir, semi, basir, kelim gibi vasıfları vardır. Allah ahaddır gibi Allah haydır. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, parçalanmaz candır. Allah alimdir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, parçalanmaz yekpare ilimdir. Allah mürittir. Boyutsal, sınırsız, sonsuz, cüzlere ayrılmaz tek bir iradedir. Onun iradesi dışında bir irade mevcut değildir. Allah kadirdir sonsuz, sınırsız, bölünmez, cüzsüz tek bir kudrettir. Allah senidir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, cüzleri olmayan Vukuf'tur. Allah Basir'dir. Sınırsız, sonsuz, cüzleri olmayan, bölünmeyen, mevcut tek değerlendiricidir. Allah Kelim'dir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, sayısız manalardır. Evet, bu anlatımı kavramaya çalışırken şu hususa çok dikkat etmemiz gerekecektir. Ahad ile Hay, Alim ile Mürid, Hay ile Kadir bütün kompozisyonlarla anlatılanlar hep aynı tek Allah ismiyle işaret edilendir. Yani bütün bu anlatılar ile tarif edilen tek zattır. O tek zatın değişik vasıflarıdır bu isimlerle işaret edilenler, özellikler. Öyle bir tek zat ki baş son gibi kavramlardan beri sınırsız sonsuz bölünmesi cüzlerinin var olması muhal sayısız manalara sahip sonsuz sınırsız cüzleri olmayan irade sonsuz sınırsız cüzü olmayan kudret varlığının dışında ikinci bir varlık düşünülemez içi ve dışı yok merkezi özü olmaktan münezzeh, kısacası ahattır, tektir. İşte öyle bir Allah tır ki Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah, onun dışında ya da içinde kavramı olmaksızın bir ikincisi ya da ikinci bir varlık mevcut ikinci bir şey düşünülemez. Bu arada konuya vukufu olmayanların düşecekleri bir hatayı önleme amacıyla şu hususta belirtmeden geçmeyelim. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde ilahımız, ilahınız gibi ifadeler geçmekte ancak akabinde de ilahın Allah olduğu vurgulanmaktadır. Peki bu duruma göre Allah'ın bir ilah, yani tanrı olduğu ileri sürülemez mi? Sürülemez. Bu gibi tanımlamalar ilaha yani tanrıya tapanlara yapılan açıklamalardır. Yani onlara denilmektedir ki sizin ilah sandığınız, tanrı dediğiniz şey mevcut değildir. Gerçekte var olan sadece Allah'tır. Sizin ve bizim ilahımız hep aynı ve tektir ve dahi o da Allah'tır. Evet, bu açıklamalardan gaye o kişilerin belirli bir tanrı varsayımından kurtulup Allah'ı idrak etmeye çalışmalarıdır. Zira Kur'an-ı Kerim'de şayet dikkatle tetkik edilirse görülecektir ki bu tür hitaplar hep müşriklere yani Allah kavramı dışında bir tanrı varsayıp ona tapanlara yapılmaktadır. Ta ki onlardan mevcut olan ilah tanrı varsayımı Allah anlayışına dönüştürülsün.